Sevgili YouTube, eğlencenin, nostaljinin adresine hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Cold Fear oynayacağız. Oyun hatırlayanlarınız illaki vardır ama hatırlamayanların daha fazla olduğunu düşünerekten şöyle bir yarım saat göz atalım, eskilere gidelim istiyorum. Hemen şuradan kulaklığımı takayım. Evet ve Cold Fear'a başlayalım. Hemen New Game dedim. <clears throat> Normal olsun. Sinematiği geçmeyeceğim yine sizin için. Tabi sinematik sizde gözükecek mi bilmiyorum ama biraz eski olduğu için biraz problemli. <laughs> Hey maşallah.
Can it, Marcus. Advance by two. Anyone else hear that? Negative.
Negative, negative. Aha. Oy oy oy. Hem cold hem fear ya lütfen. <laughs> Bizi burada çökertmeyeler. Aa, oo. Adam adamın kafasını pörtletti.
Come in. Come in. Damn it, Hernandez. Talk to me. What's going on?
Gitti gitti.
I'm not getting anything here.
Hernandez gitti. Seni duyan kimse yok müdür.
Marcus, Law. Can you hear me?
Allah'ım adamları beşe bölmüşler ya.
Is anybody alive out there? Come in. Get me another asset out there pronto. Anything we've got. Anything.
Yeah, I hear you. This is the USS Ravenswood. We arrived in the vicinity of the vessel and will now initiate a search patrol and look for it. Ravenswood out.
Aa, sinyali aldık. <laughs> Hey be artist ya. Hadi bakalım.
Okay, people, you know your assignments. Hansen, you've got main deck port side. Watch yourself. You're going solo.
Okey müdür.
How come Hansen gets all the fun?
Tek başımıza gidip çökertiriz ya, sıkıntı yok.
Because he's prettier than you are, DeSantos.
Now cut the chatter.
This place is creeping me out.
Abi gemi sağa sola yatıyor ya.
Where is everyone?
<laughs> Bizim karakter de çok iyi ya.
Steady, Friedman. Remember, I've got that extraction code in case things get hairy.
Boarding party, this is the Ravenswood. The seas are too rough. We're gonna have to head back. You're on your own, people. You heard the man. Keep it tight.
Tamam. Notları biliyoruz zaten.
Hey
Hey, Walker, did you hear that?
Hear what?
What's that smell?
These old Russian whalers all stink to high heaven.
Normalde mouse'umuz gözükmüyordu ekranda ama sanırım bir sıkıntı var. Mouse gözüküyor şimdi ama neyse, çok fazla bizi rahatsız etmeyecektir.
I'm falling back! Reform on my position! I repeat, reform here!
Lieutenant Lansing, come in, come in!
Abi kabin de gözünü seveyim, nasıl kabin ya? Bu tarafta kimse var mı? Şu tarafa bakayım. Burada kimse yok. Abi o nasıl bir fırtına, gözünü seveyim ya. Lan lan. Kafamıza falan çarpmasın şu. Kimse var mı abi burada? Şuraya çıkabilir miyim? Bir de şuraya çıkayım. Aa, burada biri var. Mermi aldık en fazla. Okey, başka. Bu tarafta bir şey yok abi. Abi şuna bak, gözünü seveyim ya. Kapı açılmadı. Geri döneceğiz abi. Bir daha deneyeyim mi şu kapıyı ya? Aa, açıldı mı? Aa, az önce açılmadı ha valla. Neyse. Aa, o ne? Abi. <laughs> Ulan camda biri vardı. <clears throat> Camda biri vardı abi. Burada başka bir numara yok abi. Şu yerdekini al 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 al, al güzel. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? <laughs> O dışarıdaki bizi çökertmesin, şuradaydı ya. Değil mi? Tam buradaydı. Abi bu fırtına değil, bu başka bir şey ya. Gözünü seveyim. Ne tarafa, bir de öbür tarafa bakayım.
Bir de bu tarafa bakalım abi. Haydi oradan geçemeyiz. Geçer miyiz ya? Lan lan lan. Şuradan yandan geçerim ya. Aynen. Ha şurada bir kapı var. Burada da kapı var.
I've got to find that code.
Of be. Kod mu bulacağız? Şimdi kesin şu da açılmaz.
I've got to find that code.
Ay lanet gitsin. Burası aslında geldiğimiz yer ama neyse dur şöyle şuradan çıkabilir miyim?
No way I'm getting up those stairs.
Okey tamam. Şu an karşıma ne çıkacak emin olun. <laughs> Hiç hatırlamıyorum ya. O siyahlı elemanı gördükten sonra zaten dedim başımız belada. Şöyle gidelim. <clears throat> Şu üste çıkayım, bu taraftan çıkayım. Abi gemi sağa sola yatıyor ya. Burada bir şey var mı acaba? Pekala şöyle. Abi burada bir şeyler var mıydı acaba ya? Hiç bakmadım ama. Burada bir numara yok gibi. Burada da yok. Burada da yok. Peki. Şimdi buradan aşağı insem, oradan ne biliyorum? Buradan aşağı insem abi. Buradan aşağı insem. Şöyle bir dakika. Aa şu tarafa geçebilir miyim diyeceğim de. Şuraya. Oraya. Çünkü burası bir şey gibi ya. Dur bakayım oraya geçebilir miyim bilemedim. Şuraya yukarı çıksam. Olabilir. O karşıdan üste çıkayım abi dur. O karşıdan üste çıkayım ben. Şuradaki kapıya bakmıştım. Abi gemi sallanınca. <laughs> Lan lan. Git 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 git. Aa, ama oradan üste çıkamam ya. Abi nasıl olacak bu? Bir dakika. Kapıyı açamıyoruz demiştik.
I've got to find that code.
Orada açılmıyor demiştik. Bir dakika. Şunu vurabilir miyim acaba ya? Lan lan lan.
Bir dakika. Oraya da geçemem. Şuradan bir yerden geçit var mı acaba? Abi bu kasırga. Aa, buradan geçit var. Vallahi buradan bir yer vardır. Bu fırtına acayip fırtına ya. Aha vallahi geçtim. Bak o botun olduğu yere mi gidiyorum? Orayı da göremiyorum ki abi. Ah! Ya onu vurdum ama <laughs> bizden miydi o adam değil miydi bilmiyorum. <clears throat> Ulan keşke. Ah! Yuh be. Herif zaten orada ölüyormuş ya. Dalga yüzünden.
These Russian boats aren't exactly built the same as ours are. I better read the inscriptions so that I don't get lost. Let's see how much of my Russian I still remember. This door is locked by an electrical system.
Lan kapı. Şöyle yapsam.
Unlocked.
Hah, oh güzel.
Мы окружены! Они повсюду!
Gurjuni dedi. Bize gurjun atıyorlar dedi.
Они могут нас услышать!
<laughs>
Помогите мне открыть эту дверь! Она закрыта на ключ, мы пропали!
Ne oldu, orada mı kaldınız?
Hey.
Осторожно! Один из них за углом! Черт, черт, черт!
Aha.
Огонь!
Abi bu kamera açısına hiç alışamamışımdır ya. <laughs> O ne be? Abi kapım vardı orada ya. Yapma be. Geri çık o kapıdan, dur. Orada adam vardı abi. Çok pardon. Şuradan bir buradan şey de yapamıyorum ya. Şöyle yapabilir miyim? Ah. <laughs> Burada yapamıyorum. Mouse'u biraz hızlandırmam lazım da.
This valve must control the sprinkler system. <sighs>
Hı. Oh güzel. Bir dakika şöyle bir gideyim. Ama oradan geldim zaten. O tarafa gittim.
Bak açıldı. Haydi bismillah. Al abi, güzel. Tamam. Zaten kapıda silah işareti vardı gördüyseniz. Mühimmat burası. Burada başka bir numara yok abi. Çıkalım. Haydi.
There's too much water pressure. I can't open the door.
Çok fazla sum var dedi. Ne oluyor be? Abi yapma, ne oluyor? Ulan yine pause yaptım kazara ya. <laughs> Allah belanı versin. <laughs> Ulan var ya. Upper deck key buldum da. Şu tarafa bir gidesim var.
There's too much water pressure. I can't open the door.
Tamam tamam müdür. Çok fazla su var, onu anladık ya. Şurası açalım, bir de buraya bakalım da. Oğlum kaç bir şey olacak.
Gotta find a handle to stick back on this door.
Tamam müdür. Üste çıkayım, şu kapıyı açayım da ben. <laughs> Yine şansım deniyorum ya. Ulan ne korktum ya. <laughs> Şu kapıya bakacaktım bir de. O. Abi fenerim yok muydu benim ya? Heh. Allah kahretmesin ya. Yok hiçbir şey. Çık abi çık. <laughs> Ulan var ya, tırstım orada. Sağ tarafa bakalım. Oh.
Равноблатская пиздопроебина!
Zaten şu an Resident Evil'cılar üşüştüler bile videoya. <laughs> Burada başka bir şey yok muydu ya? Tamam. Şuna da bakayım. Burası zaten boş muydu? Tamam gel abi. Upper'daki anahtarını aldık. Şimdi yukarı doğru çıkalım istiyorum. Şu geldiğimiz kapıdan çıkarız diye düşünüyorum ya. Şuradan. Şu açılıyor mu acaba?
Great, it's locked.
Aa, odam kapalı ya.
This door ain't opening.
Aa, okey. Bir dakika. İyi de bu kilitliyse ben bunu bir saniye nasıl kullanıyordum? Bir şey yapıyor muydum burada, onu hatırlamaya çalışıyorum da. Allah Allah. Neyse dur bakalım. Bir saniye şu kapıları da bir ya yoklayayım da abi ben.
Who are you bastards?
O ne be?
Whoever you are, you will open this door now!
I've got to find that code.
Abi kod da. Buraya yapma gözünü seveyim ya. Abi burası bayağı sıkıntılı bir yer yalnız ya, bir şey söyleyeyim mi? Bak şurada bir abi var, öldü. Şöyle yavaş yavaş bakayım istiyorum da. O abi burada. Bence devam. Yok abi başka bir şey yok burada ya. Şurada ne var? Orada da bir şey yok. Burada kapımız var. Allah Allah.
Bir daha bakalım şöyle. Şunu açılır mı acaba? Lan dur. Hayır, ben bu hold yapıyorum sürekli ya. Bunu hep yapıyorum ya. Burada da bir şey yok dedik. Orada da bir şey yok. Pekala. Abi üst katın anahtarını aldık dedi. Üst kata çıkamıyorum ki ben şu anda. Soldan çıkarım normalde üst kata. Bir de bir dakika dur. Şurada. Burada bir oda yok. Şurası olabilir mi bir dakika? Hoppa. Aha sana üst kat. O kadar söyledik üst kat üst kat diye, al sana üst kat işte. Medikit, medikit, medikit var. Aman abi gözünü seveyim bak.
I better watch how much I'm using. I ain't got an unlimited supply.
Şimdi karşıdaki kapıya bakalım.
Great, it's locked.
Tamam güzel, çok iyi.
Locked.
Haydi bakalım. Abi bir şey var. Yusupov'un günlüğü mü? Pistol ammo. Şöyle bakayım. Aa, orada yanan sönen bir şey var gibi. Bana böyle geldi ya. Burada yanıp sönen bir şey var sanki. Ulan bizim silah olmasın o. Burada bir interaktivite yok abi. Tamam, okey. Şimdi şu arkadaş.
It's unlocked.
Aha unlock. Tamam güzel. Aşağıda. Lan lan lan. Tepede bir şey var. <laughs> Abi korkutma beni ya. Ne yapıyorsun gözünü seveyim. Aha. Orada bir geri çekil diyor.
Не подходи!
Anam teletabiye bak sen. Oo, kafa parçalama güzel. Teletabilere bak sen ya.
Hı. Lan burada başka bir şey yoksa şu kapı açılır mı acaba? Ulan bir tanesi de açılmasın be. Allah belanı vermesin. <laughs> Abi yapma, gözünü seveyim. Senin kafan yok ya. Ulan bütün kapılar açıldı aksilik. Lan lan. Ha herif yansın bırak. Abi ben de yanıyorum. Kaç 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 kaç. Lan ne yapıyorsun? Abi ya. E'ye bastım herhalde kazara değil mi ben? Tu. <laughs> Tam çayımı içeyim derken gördüğünüz gibi tam çayımı içeyim derken sanırım E'ye bastım. Sonra çaya <laughs> yumuldum, baktım bizim herif aşağı iniyor. Evet arkadaşlar, Cold Fear böyle bir oyundu. Mutlaka ve mutlaka hatırlamışsınızdır. Hatırlamayan kardeşlerim için ise ya da oyunu hiç görmeyen bilmeyen kardeşlerimiz için ise güzel bir deneyim olmuştur. Silahlı, gerilimli, korkulu bir oyun. Dediğim gibi oynanış tarzı eski Resident Evil'lara benziyor zaten, gördünüz. Nostalji serimiz devam edecek sevgili kardeşlerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.